<laughs> Allah Allah. Söyle sarışın insan.
Ne yaptın? Bitirdin mi sunumu?
Bitirdim tabii canım. Zaten e, Guinness Rekorlar kitabına da haber verdim. Gelip tarihe not düşsünler diye en iyi sunum dosyası olarak. <laughs>
İyi hadi o zaman gel beni al da yiyemediğimiz şu yemeği yeriz. Sen bana söylemek istediklerini söylersin. Ben de sana hakaret ederim falan. <laughs> Alo. Bayram. Ne yaptın lan? Heyecan mı yaptın? Alo. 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 Ulan ne oldun? Düştün mü? Öldün mü? Alo.
Beni yemeğe götürür müsün deyince ben de uçarak geleyim dedim. Hadi kapatıyorum, çok yazmasın. <laughs>
Ulan Bayram. Sen var ya harbi ruh hastasısın.
Hastayım ama ruh değil, Seyran hastasıyım. E çaresi de belli. Sabah, öğle, akşam Seyran'ı görmek.
Hadi lan oradan. Tamam o zaman. Seninle birlikte kokoreç olimpiyatlarına katılıyoruz. Kokoreç bölümünü geçen midye dolmada yarışsın.
Bak altmış beş midye dolma rekorum var, seni üzerim Seyran.
Çantamı alıp geliyorum.
Hadi.
Hadi, hadi.
Bu kız beni öldürecek ya. <laughs>
Hazır mısın?
Her türlü.
Haydi. Hop.
Seyran, biz de böyle ayrı ayrı görüşmecelere, tatlış tatlış takılmacalara başladık yani çaktırmadan. Farkındasın değil mi? Hadi kabul et kız. Sende de beni sana çeken bir şeyler var. Var.
Maalesef Bayram. Sen böyle tam ev kedisi gibisin. Ben de yalnız bir kadın olduğum için cazip geliyorsun. Çok büyütme.
Ya büyütürüm ama ya. Büyütürüm kızım ya. Valla memleket meselesi haline bile getiririm. Hatta trend topik listesine sokarım. Yemin ederim üç hafta gündemden düşmeyiz ya. Gözünü seveceğim. Sen benim ilkimsin kızım. Sen benimle buluşmayı kabul eden ilk kızsın ya. Sen benim hayatıma giren ilk kızsın Seyran. Hatta şöyle bir düşünüyorum. Sen benimle yemeğe çıkmayı kabul eden de ilk kızsın ya sen. Sen milyon, sen milyar.
Sen bu parayı sen ne yaptın, ne yaptın? Ya sen gerçekten hiçbir kadınla dışarıda buluşmadın mı ya?
Ya kızım sana yalan borcumuz mu var bizim ya? Hem ben öyle kadınların buluşmak istediği adam değilim ki. Ben onların böyle omzunda ağlayıp eski erkek arkadaşlarına anlattıkları erkeğim. Saf adamım ya.
Bayram?
Ha.
Ne haber ya? Şimdi Bayram, anlıyorum seni. Beni buraya çıkma teklif etmek için çağırdın.
Evet.
Çok mutlu oldum, çok sağ ol. Ama olmaz yani.
Hanımefendi siz beni <clears throat> birine benzetmiş olabilir misiniz acaba?
Oha Bayram, Ceren ben.
Liseden mi?
Ne lisesi ya? Hani internette tanışmıştık, yazıştık. Sonra dışarı çıkıp yemek yedik. Sen bana çıkma teklif ettin. Hatta ben seni beğenmedim, reddettim falan. Hatırlamıyor musun?
Ya şu an bana komplo kuruluyor Seyran. Yemin ederim bana şu an oyun oyna. Terbiyesiz insan. Sen ahlaksız bir insansın. Bak seni, seni <clears throat> şey yapma.
Tamam, tamam.
Ee,
Sen bayramı beğenmeden önce şöyle bir aynanın karşısına gidip kendi suratına baksaydın ya. O zaman Allah'ım bu fırsat bir daha benim ayağıma gelmez deyip bayramın boynuna sarılırdın. Bas git. Bas git. Hadi. Başka sürprizlerin var mı Bayram?
ama sürprizleri herkes sever ya, değil mi?
Konumuz sürprizleri sevip sevmemek değil. Başka yalanın var mı?
Bir tek bu vardı. O, o da bitti işte. Bir süreç içerisinde erir gider çözülür bunlar ya hep, değil mi?
Allah'tan yalan söyleyemiyorsun lan. Vallahi. Vallahi lan. Gerçekten lan.
Sana da geçti değil mi o?
Geçti lan.
Söyleyemiyorum ya ben. Çünkü yani öyle ben gerçekten yalan atamam. Yani hemen belli ederim ya. Kimisi vardır mesela. Atar yani. Kolay bir şekilde söyleyebilir onu.